Arkadaşlar öğrencim Ufuk çok güzel bir parabol sorusu sordu. Çok iyi. AYT 2022'de neden çıkmasın? Sonra Yaşar Hoca demişti dersiniz. Hadi gelin soruya bakalım birlikte. Evet Ufuk, bakalım soruya. Hangi soru?
Bu soru hocam.
Bakalım. Uzun gibi görünüyor değil mi?
Valla biraz öyle gözüküyor.
Uzun görünüyor ama hemen bunu hızlıca çözeceğiz. Arkadaşlar uzun sorulara kanmayın. Şimdi çözmeye başlıyoruz. Ufuk sen şu telefonu tut, başlayalım. Evet. H Üniversitesi'nin bahar şenliklerinin şekilde gibi yapılacak olan profesyonel bisiklet grubu için eş dikdörtgen ve dik üçgenlerden oluşan şekilde gibi bir platform tasarlanmıştır ve üniversite kampüsüne kurulmuştur. Ancak platformu görüyoruz burada. Fakat bisiklet grubu platformun A ve B noktalarına geçişlerin çok sert olduğunu belirterek platformun değişmesini talep etmiştir. Bunun üzerine platform tasarlayan kişiler A ve B noktalarına yumuşak geçişi sağlamak için ikinci dereceden fonksiyon kullanmaya karar verip oluşturacakları yeni platform için yeni bir matematiksel model çıkarmışlar diyor. Arkadaşlar bakın modeli değiştirmiş burada. Bakın buralar aslında büyük oranda fasofiso, love yani bunların hepsi. Şimdi bakalım arkadaşlar burada ne yapmış? Yeni bir parabol çıkmış. Diyor ki bu matematiksel modelin fonksiyonun denklemi nedir diye bize sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar hemen şuraya gel Ufuk. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bir parabol sorusu çözerken bir parabolün arkadaşlar x eksenini kestiği yer onun kökleridir. Mesela arkadaşlar şurası B noktası olsun. Burası C noktası olsun. Eğer biz bir parabolün denklemini yazacaksak arkadaşlar parabolün denklemini x eksi b çarpı x eksi c, yani köklerini bu şekilde x'ten çıkararak yazmamız gerekiyor. Ve ama unutmamamız gerekiyor. Neyi unutmamamız gerekiyor? Başında mutlaka bir baş katsayısı olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu ne demek oluyor? X yerine B de versen C de versen sonuç 0 çıkacak. Yani B ve C bunun kökü. Gelin gel gel Ufuk buraya gel, buraya bakalım. Şimdi bak burada x eksenini kestiği yerler ne? 13 ve 23. O zaman ben buraya ne yazacağım arkadaşlar? X eksi 13 ve x eksi 23. Yani kökler mutlaka olacak. Gel şıklara bakalım. Şıklardan bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Olabilir. Soru işareti koyun. Bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Olabilir. Bunda var mı? Olabilir. Peki biz neye bakacağız diğer olarak? Yani sonucun hangisi olduğunu bulmak için neye bakacağız? Bakın arkadaşlar bu parabol nereden geçiyor? 8 verdiğim zaman sonucunun 4 çıkması gerekiyor. Peki şıklardan hangisi 8 verince 4 yapar? X yerine 8 vereceğim, sonuç 4 olacak. Şıklarda 8'i koyduğumuzda sonucu 4 gelen şık Denizli oluyor. Bakın 8 koyduğum zaman burası eksi 5, burası eksi 15, çarptım 75, 75 75'i götürdü. Cevap 4 olarak kaldı. Cevap Denizli'dir arkadaşlar.